Bana göre hayat mecburi yürünmesi gereken bir yoldur. Bu yolu yürürken olumlu veya olumsuz her şey yaşanır. Yaşamış olduğumuz olumlu ve olumsuz her şeyden bir ders çıkarıp gelecekteki yaşamımızda daha düzgün, daha hatasız, daha yaşanılabilir bir hayatı kurmamız için. Hayatta gülmek ne kadar insani bir duyguysa ağlamak da o kadar insani bir duygudur. Biz bu yolu yürürken sürekli dönüp dönüp arkamıza değil de hep önümüze bakmalıyız. Geçmişe takılıp kalırız çünkü hep arkamıza bakarsak. Ama önümüzde hayat bize neler hazırlamış, ne sürprizler yapacak ona bak.
Likey.